Çocuklar, bu derste de yine çemberin çevresine devam edeceğiz. İlk örneğimiz merkezi A, B, C ve D olan üç santimetre yarıçaplı dört makara şekildeki gibi iple sıkıca çevrelenmiştir. A, B, C, D şöyle bir yamuk var aslında burada, dörtgen. Bu dörtgenin çevresi kırk yedi pi, kırk yedi pi santimetre olduğuna göre ipin uzunluğu bizden şu dışta dolanan ipin uzunluğu kaçtır diye soruyor. İsterseniz ben o ipi şöyle sarı ile göstereyim. Şu kısım, bakın şu kısım bizden istenen ip dediği kısım şu. Böyle devam edecek. Evet, şu kısmın uzunluğu bizden isteniyor çocuklar. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Çözümlü bir soru. Şimdi A B C D dörtgeninde dikkat edecek olursak, şimdi yamuğun her bir açısının ölçüsünü X, Y, Z ve T olarak vermiş. İçte kalan açıların ölçüsünü. Yani şurada bakacak olursanız şuradaki açıya X demiş, işte şuna Y demiş, buna Z demiş, şuna da T demiş. Bu açıların ölçüsü toplamı üç yüz altmış derece. E, peki şimdi dört tane dikkat edecek olursanız çemberimiz var ve bu çemberin içerisindeki şu açıların ölçülerini topladığımız zaman üç yüz altmış derece verecek ki kırmızıyla gösterilen yaylar, bakın şuradaki yaylar ölçülerinin toplamı bizim e, çemberimizin çevresiyle ilişkilendirilecek. Yani şuradaki çemberin çevresiyle ilişkilendirilecek. Peki ne yapmış bakalım şimdi? A B C D dörtgeninde X, Y, Z ve T'nin toplamı üç yüz altmış derece olduğundan ipin makara üzerindeki uzunlukları toplamı bir makaranın çevresine eşittir. Toplam bir makaranın çevresine eşit olacak. Şuradaki kırmızı parçaların uzunluklarını topladığımız zaman. E peki çocuklar, şimdi bu çemberin çevresini iki pi r formülüyle buluyorduk. iki pi çarpı yarıçapımız da üç vermişti soruda. Yarıçap üçtü. O zaman altı pi buradan geliyor. Peki A B C D yamuğunun da çevresini kırk yedi pi vermişti. O zaman kırk yedi pi ile altı pi'nin toplamı elli üç pi santimetre olarak bulunacak bizden istenen. Hemen sorumuzun ekran görüntüsünü alalım.
Şimdi gelelim bir diğer soruya. Şekilde ikişer, e, ikişer teğet olan eş çemberlerin yarıçapları iki santimetredir. Bu çemberleri dıştan saran gergin ipin uzunluğu kaç santimetredir? Burada pi'yi üç santim alın diyor. Şimdi merkezlerini şöyle işaretleyecek olursam, şurada merkezlerimiz var. Her birinin merkezi ve bu merkezleri de şöyle birbirleriyle bağlayalım. Bakın içeride bir üçgen oluştu. Öyle değil mi? Yarıçapları iki santim olan bir üçgen oluştu. Demek ki şu parça ikiymiş, bu parça ikiymiş, bu parça gene ikiymiş, bu parça ikiymiş, bu parça ikiymiş. Yani içeride bir, e, şurada da iki eşkenar üçgen oluştu. Bunu söyleyebiliriz. Peki bu arada şöyle bir de dışarıya bir bakalım. Dışarıda da şöyle teğet olan noktaya kadar şöyle, şöyle yarıçaplarımızı da buradan çizsek. Tam değdiği noktalara. Değil mi? İplerin şöyle değdiği kısımlara çizsek. Şimdi çocuklar, içerideki eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu dört birim olduğuna göre, şimdi şurada da oluşan, dikkat ederseniz dikdörtgenlerimiz mevcut. Burada dikdörtgenler mevcut. Şuralar doksanar derece. Şuralar doksanar derece hepsi. Aynı şeyi bunun için de söyleyebilirim. Bunun için de söyleyebilirim. O zaman burası dört. Burası dört. Burası dört santimetre diyebilirim. İpin bakın gergin olan kısımları, e, yani o çemberlere değmediği kısımları her biri dörder santimetre olarak bulabilirim. Peki geriye kalan kısımlara şöyle bir bakacak olursak. Şuradaki ipin geri kalan kısmı bir burada var. Bir burada var. Bir de burada var. Eşkenar üçgenin şuradaki açıları da altmışar derece. O zaman doksan, doksan, altmış. doksan artı doksan artı altmış. Şuradaki açının ölçüsünü bulmaya çalışacağım. Yani şuradaki açıların ölçülerini bulmaya çalışacağım. Ona göre çocuklar şuradaki şöyle çift çizgiyle çizdiğim kısımların her biri birbirine eşit olacak. yüz seksen, iki yüz kırk. Peki üç yüz altmıştan çıkarttığımızda yüz yirmi derecelik bir açı elde edecek miyiz? Bakın şurası yüz yirmi dereceymiş. Burası yüz yirmi dereceymiş. Burası yine yüz yirmi dereceymiş. Ee, çemberimizin üzerinden gelen kısımlar yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi. Yani üç çarpı yüz yirmi gene sonuçta üç yüz altmış derece eşit olmuyor muydu? O zaman şu üç parçanın toplamı bir tane çemberin çevresine eşit olacak. O zaman çevre eşittir iki pi r idi formülümüz. Pi'yi üç alın diyor. iki çarpı üç çarpı yarıçap uzunluğumuz iki birimde. O zaman on iki santimetre olarak çemberin şu çevresini bulacağım. Demek ki burası on iki santimetre. Ee, peki bir de ayrıca dıştan bulduğumuz bir, iki, üç tane de parçamız mevcuttu. Yani on iki santimetrede burası var. O zaman e, ipin uzunluğu on iki, e, dört, dört, dört. Yani on iki artı dört artı dört artı dört diyebiliriz, değil mi? on iki dediğimiz şu kırmızıyla gösterdiğim kısımlar. Şu mavi kısımlarda her biri dörder. Yani on iki artı on iki o da eşittir yirmi dört santimetre olarak bulunacak bizden istenen kısım. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Gelelim diğer soruya. Yine A, B ve C merkezli eş çemberlerin yarıçapları bir santimetredir. Yani şuralar bir santimetreymiş. Şunları söyleyebiliriz. Şunlar birer santimetreymiş. A B C'nin çevresi ise, A B C üçgeninin çevresi ise yedi santimetreymiş. Ha, şimdi şuranın tamamının uzunluğu yedi santim. Çemberin etrafını sarmış olan gergin ipin uzunluğu bizden isteniyor. Ben şöyle tam ipin çembere değdiği yerleri şöyle dik olacak şekilde yarıçaplarımı çiziyorum. Yani şuralar doksan derece olacak. Şuralar doksan değdiği yerler. Aynısı burası için de geçerli. Şuralar doksan derece çocuklar. Bunları söyleyebilirim. Aynı zamanda tabii buralar da doksan derece. Şuralar doksan derece, şuralar doksan, evet. Şunları doksan doksan çizebiliriz her biri. Şuralar doksan derece.
Peki A B C'nin çevresi yedi birim olduğuna göre şimdi A kenarı, B kenarı, C kenarı, öyle değil mi? Ee, her biri şimdi A, B ve C olarak düşünürsek A artı B artı C yedi santimetre. Bunu söylemiş zaten, soruda vermiş. Şimdi geriye kalan şu kısım bir, şu kısım iki ve şu kısım üç. Bizden bunun toplamı isteniyor. Peki şimdi şöyle bir bakacak olursak çocuklar. Şu üç parça, bu üç yayın her birinin uzunlukları şöyle Ç bir, bu da Ç bir olacaktır. Aslında bunlara tabii Ç bir diyelim, hadi Ç bir diyelim. Bunların her biri birbirine eşittir. Peki üç tane Ç bir eşittir. Çemberin çevresine eşit olmaz mı? Çevre, çember. Bir tane çemberin çevresine eşit olur. O zaman çevremiz iki pi r. Pi'yi üç alın diyor. Yarıçapımız da birde. O zaman altı santimetre olarak biz şu kısmın uzunluğunu söyleyebiliriz. Yani üç tane Ç birin toplamı altı santimetredir. Peki A B C'nin toplamı da yedi santimetreydi. O zaman bizden istenen ipin uzunluğu yedi artı altı. Demek ki on üç santimetre olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Yine devam edelim. Diğer sorumuz. O, A, B ve C merkezli eş çemberlerin yarıçapı dörder birim. Çemberlerin etrafını sarmış olan gergin ipin uzunluğu kaç birimdir diye istiyor bizden. Yine şu merkezleri birbirine bağlayalım. İçeride bir kare olacaktır değil mi çocuklar? Yarıçapları dörder birimde. Her biri dört birim, dört birim. Dolayısıyla şuralar dört birim, dört birim, dört birim, dört birim. dört, dört. O zaman şunu da e, yeşille gösterelim, olmadı. Şöyle devam ettirelim. Şu parçaları uzatalım. Gene ipin değdiği kısımlara. Tam şuralarda değdiğini varsayıyoruz. Şurası sekiz birim. Şurası sekiz birim. Şurası sekiz birim. Şurası sekiz birim. Uzunluk olarak bunu söyleyebilirim. Peki geriye ne kalacak? Şuradaki bir parça kalacak. Şuradaki bir parça kalacak. Şuradaki bir parça kalacak. Ve aynı zamanda şuradaki bir parça kalacak.
Şimdi şuralar doksan derece, şuralar doksan, buralar doksan kare. Dolayısıyla tam ters açıları da doksan derece. Şuralar da doksan derece olacak. O zaman dört tane doksan üç yüz altmış derece olacağından şuradaki uzunluklar, hadi şunlara Ç bir yine diyelim. Ç bir, Ç bir, Ç bir hepsi birbirine eşit olacak. Yani aslında Ç bir, Ç iki, Ç üç, Ç dört gibi düşünsek. E, Ç bir dedim hepsi eşit olduğundan dolayı. dört tane Ç bir ne olacaktır? Çevreye eşit olacak. Neyin çevresine? Çemberin, bir tane çemberin çevresine eşit olacak. Peki bir tane çemberin çevresi iki pi r formülüyle bulunuyordu. Yine pi'yi üç alın diyor. Yarıçapımız dört birimde. O zaman e, yirmi dört birim bizden istenen dört tane Ç birin uzunluğu. Yani şuradaki yeşille gösterilen kısımlar. Bir de bir, iki, üç, dört tane de sekiz var. O zaman ipin uzunluğu, ipin uzunluğu dört tane sekiz. dört çarpı sekiz artı bir de yirmi dört. Yani otuz iki artı yirmi dört. elli altı birim olarak bulunacaktır. Hemen ekran görüntüsünü alalım. Evet, diğer örneğimiz çemberin çevresiyle ilgili bir karma sorumuz olacak. Bu soruda O merkezli ve M merkezli çemberler mevcut. A O B açısının ölçüsü yüz elli, O B M D'nin iki katı. Yani M D, bu yarıçapımız R olsun. O zaman burası iki R olmalıymış. Soruda öyle veriyor. yüz elli derece ve e, bunu vermişti. A K B'nin ölçüsü ile C E D'nin ölçüsü de birbirine eşit. A K B uzunluğuyla C E D'nin uzunlukları eşit. Yani yüz elli derecelik gördüğü yay, peki diğerinin gördüğü yay da üç yüz altmış eksi alfalık bir yay görüyor diğeri de. Hani bunlar birbirine eşit, o zaman alfa kaç derecedir diye soruyor. Aslında sorunun bir başlangıcını göstermiş oldum. Şimdi soruyu alalım ekrana, e, çözümünü, e, çözümlü örnek olduğu için oradan göstereceğim. Şimdi bakalım. E, aynı gösterdiğim gibi R ve iki R aldı. Dıştaki yayımız üç yüz altmış eksi alfa olacak şekilde C E D yayının ölçüsü.
O B iki M D'ye eşitti. Birine R dedik, öbürü iki R oldu. Dolayısıyla A K B'yi gören yayın uzunluğu iki pi R çarpı, daha doğrusu iki pi R diyorum ama yarıçap iki R olduğu için o yüzden iki R dedim. Yarıçapımız iki R çünkü. Diğerinin yarıçapı R. yüz elli bölü üç yüz altmış. Sadeleştirmeler var. Burada sıfırlar gitti. üçe böldüm beş, üçe böldüm on iki. on iki ile de şu iki altı bir daha gitti. Ee, buradan da ne kaldı? dört. üç de buradan kaldı. Evet. Burada da bir kaldı. Yani beş R pi bölü üç kaldı. Diğer taraftan da üç yüz altmış eksi alfa bölü üç yüz altmış bölü iki pi R'de. Ee, üstteki ile alttaki birbirine eşitlenecek. İçler dışlar çarpımı yapacağız, düzenleyeceğiz. Şurada sadeleştirmeler var. Bir kere yüz seksende altmış defa var. İşte pi'leri sadeleştir, r'leri sadeleştir. Ee, ne kaldı geriye? beş ile altmışı çarptım üç yüz. üç yüz altmış eksi alfaya eşit. O zaman alfa eşittir altmış derece olarak bulundu. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alıyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Şekildeki çemberde C A B çevre açısı aslında ölçüsü otuz derece ama içeride de bir üçgenin tepe açısı. B C kirişi altı santimetreymiş. Bizden B D C yayının uzunluğu isteniyor. Şimdi ben çevre açının gördüğü aynı şekilde merkez açıyı çizsem. Merkez açı ve çevre açı aynı yayı görüyorlarsa merkez açı çevre açının iki katı kadar olacaktır ki burası altmış derece olur. Çünkü çevre açı otuzsa görmüş olduğu şu yay, bakın şuradaki yaylar aynı olduğundan dolayı otuzun iki katı altmış derecedir. Ve dolayısıyla bu altmış derece olduğuna göre merkez açıda gördüğü yaya eşit olacağından altmış derecede merkez açıdır. E peki artık biz altmış dereceyi gören yayın uzunluğunu bulacağız. Yani B D C yayının uzunluğu eşittir iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış, formül bu. Şimdi iki pi'yi normal alıyoruz. Yarıçap uzunluğumuz. B C uzunluğumuz altı. Şimdi yarıçap uzunluğumuza da bir bakalım. Bu parçalar birbirine eşit. Bakın şuradaki parçayla şu parça eşit. Tepedeki açı altmış ise o zaman buradaki açılar da altmış altmış olmalıdır ki bu bir eşkenar üçgendir. Bura altı olduğuna göre burada altıdır, burada altıdır. Demek ki yarıçapımız altıymış. Alfamız altmış bölü üç yüz altmış. Sıfırları sadeleştirdik. altı kere altı otuz altı olduğundan altılarda otuz altıyı götürdü. Geriye bir tek iki pi kaldı. Demek ki bizden istenen B D C yayının uzunluğu iki pi santimetre olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım çocuklar.
Gelelim ikinci soruya. Şekildeki çemberde B A C kırk beş derece, yine bir çevre açı. B C kirişinin uzunluğu dört kök iki santim. Buna göre B D C yayının uzunluğu bizden isteniyor. Şimdi B D C yayı kırk beş derecelik yayı gören B D C yayının ölçüsü bir kere doksan derecedir. Bunu söyleyebilirim. Peki bu doksan derece olduğuna göre bir de merkez belirleyelim. Hadi merkezde ne olsun? Şöyle bir yerlerde olsun diyelim. İlla A C e, çap olarak belirtmediği için A C'nin üzerinde tam almadım. Peki doksan dereceyi gören merkez açıda doksan derece olacaktır. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. O zaman doksan dereceyi gören yayın uzunluğunu bulacağım. Yani B D C yayının uzunluğu eşittir iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış formülünden iki pi yarıçap uzunluğumuza da bakalım şimdi. Ee, burası doksan. O zaman buralar kırk beş kırk beş olmalı. İkiz kenar üçgen olduğundan. doksan derecenin karşısı dört kök iki ise yarıçaplarımız da dört dört olacaktır. dört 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 kök iki idi. Dolayısıyla yarıçapımız dört. Alfamız doksan bölü üç yüz altmış. doksan üç yüz altmış dörtte biri. O zaman bunlar bire dört kaldı. dörtler de sadeleşti. Burada da yine iki pi kaldı. Bizden istenen B D C yayının uzunluğu iki pi santimetre olarak çıktı. Bir önceki soruda da gene aynı çıkmıştı. Burada da iki pi santimetre olarak bulduk. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi yine bu dersimizin son sorusuna geçeceğim. Sorumuz şöyle. Şekildeki M merkezli e, çember O merkezli yarım çembere C ve O noktalarında teğetmiş. A B'nin uzunluğu dört santimetre olduğuna göre yukarıdaki verilere göre taralı bölgenin çevresi bizden isteniyor. Şimdi yine şuradan da bir C'den hatta O'dan M'den geçecek şekilde şöyle bir çap çizelim. A B dörttü. A B dört. O zaman burası ikiye iki olacaktır ki burada dört olduğundan burada bire bir olacaktır. Bunları söyleyebilirim. Elimde olan veriler bunlar. Çünkü A B'nin uzunluğu dört olarak verilmişti. Bunu biliyoruz. Şimdi taralı bölgenin çevresini bulmak için öncelikli olarak e, dıştaki yarım çemberin çevresini bulacağım. Hani o Ç bir diyelim ona. İkinci de ama bu Ç birin yarısını bulacağım. Pardon. bir bölü iki Ç biri bulacağım. Artı içteki çemberin de çevresini bulacağım. Ona da Ç iki diyelim. Bizden istenen bu. Şimdi Ç bir nedir çocuklar?
Ç bir yarıçapı R olan iki pi, hadi R bir diyelim buna. iki pi çarpı yarıçapımız da iki. Yani burası dört pi. Ha, demek ki bir bölü iki çarpı dört pi buradan geldi. Bir de Ç ikiyi bulalım. O da içteki çemberin çevresi. Yani iki pi R iki diyelim. iki pi. R ikimizin de yarıçapı bir çarpı bir. O da iki pi çıkacak. Artık onun yarısını almıyorum. Tamamını alıyorum. Bu da iki pi. dört pi'nin yarısı iki pi'dir. iki pi ile de iki pi'yi toplarsam bizden istenen cevap dört pi santimetre olarak bulunacak. Ha, bir de başka ne diyor? Tabii çevre derken şu iki ile de şu ikinin toplamını da söylemem lazım. Yani şu dördü de eklemem lazım. O zaman toplam dört pi artı dört santimetre olarak bulunacaktır. Yani bu çemberlerin e, yay uzunlukları. Şuradaki dört ise A B'nin uzunluğu. Bakın şimdi şurayı bulduk. Bir de şuradaki parçanın uzunluğunu bulacağım için şu iki ile şu ikiyi de eklemem gerekecek toplama. O zaman bizden istenen sonuç dört pi artı dört santimetre olarak bulunacaktır. Evet, e, ekran görüntümüzü alalım. Yine bu dersimizin son örneği olsun bu soru.